Evet arkadaşlar, Sunny marka L E D televizyonumuz var. L E D barları artık hangisi yandı bilmiyoruz ama görüntü yok, ses var. Kendimiz L E D aldık, yapmaya çalışacağız. Yavaş yavaş vidalarını söküyoruz. Yani önce vidalarını söküyoruz. Siz sıkılmayın diye ben durduracağım. Tekrar devam ettireceğim. Bu arada arkadaşlar bu vidaları çıkarttıktan sonra bu artık klips gibi şey e, kenarlardan bu şekilde çıkıyor. Hani te, yukarı doğru zorlamayalım. Tamam, çıkartıyoruz. O kablosunun soketine dikkat edelim. Hani çok çekmedim çünkü sonuçta ince kablo bunlar. Eğimden veyahut da kablo kopma ihtimali var. İçerisi bu şekilde. Kademe kademe sıkmadan anlatmaya çalışacağız inşallah.
Alacağız, evet. Burada ne yok değil mi? Tamam mı?
Tamam. Ekrana dikkat etmemiz lazım. Çok hassas olduğu için bu şekilde dış kasasını çıkartmaya çalışacağız. Dış çerçevesini aldık. Önemli olan bizim için bu ekran. Buna dikkat etmemiz lazım. İkinci çerçevemizi aldık. Ekran boşa çıktı. Ekranı tekrar ters çeviriyoruz yumuşak bir yere.
Bu kısımda ekranın bağlantı soketi var. Bu soketi de çıkartıp e, tamamen e, ekranın bağlantısını kasadan ayırıyoruz. Ondan sonra ekranı gördüğünüz gibi ekran alt tarafta kaldı. Yani yine hatırlatayım, bu ekran çok önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. Geri kalan işlemi tekrar yere aldık. Burada devam edeceğiz. Tekrar şurada tırnak olan yerler var. Evet, malzeme bu. Sökmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ledimizin hali bu durumda. Yeni ledimiz bu. Üstündeki ledler bu. Şu an e, bu benim televizyonun üçüncü led değişimi olacak. Ondan sonra yani bayağı oynandığı için bu lehimler var. Biz de aynı şekilde bunları buradan söküp yeni parçayı lehimleyeceğiz buraya. Ondan sonra aynı şekilde e, söküm aşamasında olduğu gibi tekrar aynı şekilde topla, toplayacağız. Testini en son e, çalışır vaziyette ben çekip inşallah göstereceğim. Evet, eski ledlerin sökümünü tamamladık. Şimdi yeni ledleri yerine yapıştırdıktan sonra lehimini yapacağız. Evet, ikinci ledimiz de bitti. Üçüncü ledi yapıştırdıktan sonra lehimini yapacağız. Kademe kademe anlatmaya çalışıyorum sıkmadan.
Bu arada e, bu ledlerden üç sıra şerit led var. Hani birinci sıradaki şerit ledden bir tanesi bile patladığı zaman, arızalandığı zaman ondan dolayı görüntü vermiyor. Komple değişmesi gerekiyor. Zaten takım set halinde satılıyor. İçinden üç tane çıktı. O şekilde aldık. Şu anda lehim aşamasına geçtik. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, lehimler bitti. Profesyonel olmadığımız için, kendi imkanlarımız olduğu için soketini taktık. Fişe takıp bakacağız elektrik geliyor mu, tam gelmiyor mu?
Tutuyorsun değil mi abi sen?
Tutuyorum.
Sağlam tut. Ama şasi elleme, tamam mı? Şu arkayı elleme, tamam mı? Şuraya elleme.
Evet, şu an ledlerin hepsi yanıyor. Bir çıtırtı ses geldi ama biz pek e, şey yapmadık, önemsemedik ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Yani şu an görüyorsunuz bütün ledler yanıyor. Allah'ın izniyle bir sıkıntı yok.
Tamam, söküyorum. Tamam.
Evet, tekrar söktüğümüz gibi tekrar toplamaya başladık. Yani sökerken çekmeye çalıştığım videomuzda gördüğünüz gibi o şekilde tekrar toparlayacağız. Ben toplam e, yani e, bitmiş halini tekrar sizlerle paylaşacağım. En sonki halini kısa kısa hani çekmeye çalışıyorum sıkmamak için. Evet, toplamamızın yarısı bitti. En önemli şey ekranın tekrar montajını yaptık, ters çevirdik. Dış, en dış çerçevesini oturtacağız. Ondan sonra zaten çok az bir iş kaldı. Görüntümüzü de aldıktan sonra bu iş tamam diyeceğiz. Videomuzu sonlandıracağız inşallah.
Evet arkadaşlar, montaj bitti. Fişimizi taktık. Şu an görüntü geldi. Yani tam bağlamadan şimdilik deneme için bakıyoruz. Evet. Tüm kurulum en son aşama bitti. Şimdi testini tekrar yapıyoruz. Yani şu an zaten çalışıyor, yani belli ekran geliyor ama biz yine bir görüntü alalım. Evet, şu an görüntümüz var. Profesyonel değiliz. Kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık. Sizlere de yardımcı olduysak ne mutlu bize. Hoşça kalın.